Evet değerli dostlar, şimdi biliyorsunuz Ramazan geldi ve sosyal medyada ne oldu? Yani özellikle kadınlar sunum sofraları adı altında yine bir sürü görgüsüzlük pompalanmaya başlandı. Ya Allah aşkına bari otuz gün görgüsüzlüğünüze ara verin. Sadece otuz gün Ramazan ayında. Bakıyorum başı örtülü ya da kapalı bayanlar ya da açık bayanlar. Hepsi bir sunum yarışı içinde. Oraya pastırmalar, sucuklar, börekler anladık. En hamarat kadın sizsiniz. En güzel sunumu siz yaparsınız. Siz zenginsiniz. Sizin efendim yabancı marka porselen takımlarınız var. Siz başkasınız. Oysa ki çoğu yalan bir dünyayı orada pompalıyor. Nasıl mı? Hiçbiri o iftar sofralarını ailelerine şıkır şıkır otuz Ramazan öyle mi hazırlıyorlar? Veya sahur sofralarını o kadar detaylı mı hazırlıyorlar? Belki de bazıları sahura bile kalkmıyorlar. <laughs> Yiyin bir şeyler falan diyorlar. Veya böyle de olsan, yani gerçekten otuz Ramazan bütün iftar sofraların böyle dizi filmlerden çıkmış gibi olsa, sahur sofraların aynen öyle olsa, bunları otuz gün paylaşmasan ölür müsün? Ama sorun o değil. Sorun ne biliyor musun? Daha fazla like almak. Çoğu reklam yapıyor, para kazanıyor. Mübarek Ramazan'da bari bu para hırsınıza, reklam hırsınıza ve görgüsüzlük hırsınıza bir ara verin. Alan var, alamayan var, fakir var, fukara var. Ben yöresel bir yemek olmadığı sürece sofra paylaşmıyorum. Hatta bir yere gittiğimizde arkadaşlar fotoğraf paylaşalım diyorlar. Diyorum ki çay kahve okey ama masada yemekler varken ben fotoğraf paylaşmam. Ama yöresel bir yerdeysem, atıyorum Maraş'tayım, Maraş'ın bir yemeği, Antep'in bir yemeği falan <clears throat> ya da işte ben bir börek yapmışım, boşnak böreği, tamam okey ama bu özellikle şu anda Ramazan ayında sunum adı altında, like adı almak altında, sosyal medyada, özellikle Instagram'da fenomen geçinenler, efendim e, etkileşimi olanlar, reklam alanlar, o reklamı görüyorsun işte maden suyu reklamı yapıyor, görüyorsun o ürünün reklamını yapıyor, güya o yemeği pişiriyor gibi. Ben sizin para kazanmanıza da bir şey demiyorum ama bu görgüsüzlüğe hiç değilse otuz Ramazan ara verin. Like uğruna, etkileşim alma uğruna veya ünlü olacağım tanınmak uğruna ne örf, ne adet, ne inanç, ne değer, ne milli değer, hiçbir şey kalmadı. En ufak bir şeyde kullanıyorsunuz. Baktım yine sosyal medya fenomenlerinden bir tanesi normal hayatta işte gayet dekolte giyinen kadın, Ramazan geldi, evi süslüyorlar, kadın başını örtmüş, erkek Kur'an'ı öpüyor. Ya Allah aşkına bu şovu bırakın ya. Bırakın ya. Sadece Ramazan ayında mı örtünmek? Bakın ben size şunu söyleyeyim. Ümre'ye gitmiştim bir gün. Ee, Ümre'de hocaya dedim ki hocam dedim ben şimdi Ümre'den döndükten sonra dedim yine başıçık olacağım. Daha mı çok günah var? Dedi ki Sevda Hanım dedi, Ümre'ye gitmeden önce ne kadar farzsa gittikten sonra o kadar farz. Ama şunu söyleyeyim. Hani Bu işi şova çevirmeyin. Sen normal hayatta dekoltenin dibine vuruyorsun. Dekolte ama sırf fenomen olacaksın diye ümrelere gittiler. Şovlar, ajansla gittiler. O videoları, o çekimleri kim yapacak? Bakın amatör çekim şu benim yaptığım gibi olur. Benim paylaşımlarım gibi olur. Resmen yanlarında birilerini çekim ekibi tanıyorlar, taşıyorlar. Bunu yapıyorlar. Şimdi baktım işte yine çoluk çocuk karı koca almışlar. İşte evi süslemişler. Kadın başını örtmüş. Erkek Kur'an-ı Kerim'i öpüyor falan. Allah aşkına yapmayın ya. Yapmayın. Ben insanların imanını sorgulamıyorum. Bana da düşmez ama yaptıklarını siz bunu böyle yaparsanız sorgularsınız. Ramazan ayının maneviyatı şov yapmak değildir. Evet, örnek olmaktır ama güzel örnek olmaktır. Ama siz ne yapıyorsunuz? Aa, Ramazan geldi. Hadi hemen bundan da bir kendimize nemalanalım. Hadi bundan da like alalım. Hadi bu like aldık mı oradan bir reklam gelir. Bakıyorsunuz evdeki kadın, evdeki genç kız aynı bunları örnek alıp saçma saçma şeyler yapıyor. Ya sadece otuz gün görgüsüzlüğüne, görgüsüzlüğünüze ara verecek, verseniz ölür müsünüz? Eğer bunu da yapamıyorsanız gidin tedavi olun. Çok ciddiyim. Siz hastasınız demektir. Ne ara bu kadar insanlar ruhunu kaybetti? O reklamı da alayım, o parayı da kazanayım. Olsun Ramazan geldi, hadi oradan da o bunun üzerinden para kazanalım. Hepimiz çalışıyoruz. Bak ben hala bu yaşta eşek gibi çalışıyorum. Irgat gibi çalışıyorum. Hanım gibi de oturuyorum. Elhamdülillah. Hiç de şikayetçi değilim. on sekiz yaşından beri çalışıyorum. Ama bir işi gelirken de vicdanımı bir kenara bırakmıyorum. Ve gerçekten özellikle de başörtülü, tesettürlü olarak orada bu işi yapanlara daha da çok kızıyorum. Başın açık veya kapalı olsun ama önce vicdanın olsun. İnandığın değerlere. Siz bari üzerinizde bir dini simgeyi temsil ediyorsunuz. Ramazan ayı millete şov yapmak değildir. Ramazan ayı millete yediğini içtiğini göstermek değil. Ramazan ayı e, ihtiyaç sahiplerini de <clears throat> ve aç kalıp onları da anlayıp daha da çok faydalı olmaktır. Niye Ramazan'da fitre var? Ne fidye var? Oruç tutamayanlar için, tutanlar için fitre var, değil mi? Hep birilerini sana Cenab-ı Allah vesile ediyor. Diyor ki bak sen on sekiz saat aç kalıyorsun. Bunu anla ve ihtiyaç sahiplerine yardımcı ol. Nefsini terbiye et. Ama bir bakıyorsun nefsini terbiye etmek dışında bu paylaşımlarda her şey var. Görgüsüzlük adına her şey var. İnançların tam tersine davranışlar adına her şey var. Sonra kalkıp ne yapıyorlar? Aa, biz çok iyi insanız. Hayır. Yok, iyi insan değilsiniz. Çoğunuz yalan dünyanızı gerçekmiş gibi buradan pompalıyorsunuz.
Pompalıyorsunuz. Aynı o takipçi gibi. Geçen biri yazmış işte takipçi sayım şu kadar milyon oldu diye. Niye seni bu kadar insan tanımıyor o zaman? Ha ben bir yere gittiğimde benim bir milyon dokuz yüz altmış altı bin takipçim var Instagram'da. Beni daha çok insan tanıyor. E senin benden beş kat takipçin var. <laughs> Seni tanımıyorlar. O da ne o? Bot hesap. Bot hesap. Her şey o kadar sahteleşti ki. Bu yüzden uyanık olun. Uyanık olun. Ya takip etmeyin şunları ya. Allah rızası için takip etmeyin ya. Takip etmeyin. Takip etmeyin. Ha bana inanmıyorsanız bak vallahi beni de takip etmeyin. Ben elimden geldiği kadar samimi olmaya çalışıyorum. Doğal olmaya çalışıyorum. Bakın bana elli kere dediler ki işte şunu profesyonel çek. Ben cep telefonundan çekip YouTube'da yayınlıyorum. Çünkü inanın ona ayıracak vaktim yok. O kadar çok işim var ki. Söyleşilere gitmem lazım, ailemle ilgilenmem lazım. Efendim evimle ilgilenmem lazım, kitap yazmam lazım, sosyal medya her şey. Ve benim her gün gidip o stüdyoda bunları çekmeye vaktim yok. Ne yapıyorum? Ben de samimi olsun, içten olsun diye olduğu gibi yayınlıyorum. Yani en fazla Instagram'da bir Paris yapıyorum, tozunu attırıyorum, o kadar da yapayım. Ama gerçekten özellikle ne Ramazan'ı, ne bayramı, ne Cumhuriyet Bayramı'nı, her şey bir şey ya. Deprem oluyor hemen bayraklar, şovlar falan. Ya ne acının, ne maneviyatın bir duyarlılığını siz hissetmiyor musunuz? Ramazan geldi hadi. Hayır efendim, Ramazan'da anladım. Ben özellikle Ramazan'da olduğum gibi olmaya devam ediyorum. Çünkü ben zaten normalde de namaz kılan bir insanım. Ölçüleri olan bir insanım. Benim de bir sürü hatalarım var ama bu ah Ramazan geldi örtülelim, onu yapalım. Ondan sonra bunun şovunu yapalım falan. Yok, ayıp, ayıp. Bunun şovunu yapmayın. Gerçekten yapacaksanız kendisini yapın, gerçeğini yapın efendim. Evet dedim ya, Ramazan şovcuları başladı. Ramazan davulcuları vardı ya, bunlar da Ramazan like'çıları, Ramazan efendim reklamcıları ve Ramazan şovcuları. Maalesef üzülüyorum ama takip etmeyin ediyorsunuz. Dedim ya, otuz gün bile görgüsüzlüğünüze, like'ınıza ve maddi olarak reklamlarınıza, tamam mı, ara veremiyorsanız gidin manevi olarak da psikolojik olarak da tedavi olun. Başka da bir şey demiyorum. Görüşürüz.